Evet arkadaşlar, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Yine biz geldik arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bize bir karakter çıktı. Bu karakter BIBI arkadaşlar. BIBI karakteri mükemmel bir karakter. Bu karakterle oyunlar oynayacağız. Sizlerle beraber oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, Bibi'nin çıkma anını sizlere paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Gittik dükkandan 1500 yıldız. Neydi bunun ismi? Evet arkadaşlar, geldik dükkana ve 1500 yıldız puanına mega kutu aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mega kutuyu açtık. Ve gördüğünüz gibi, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi BIBI karakteri çıktı. Ve bu karakterle sizlerle beraber kupa kasacağız. Karakteri siftahlayacağız diyoruz arkadaşlar. Oyun oynayacağız beraber. Oyunlar oynayacağız. Hadi bakalım bu karakterle kupa kasmaya başlayalım arkadaşlar.
Hey, show some respect! I'm a cool cat. Hey, show some respect! Baby, bye-bye. Batter up! I'm a cool cat. Somebody order a knuckle sandwich? Cool it! Oh my gosh! Let's play!
Mr. Bat says hi. You made a big mistake. Konnichiwa! What? Oh my gosh! Mr. Bat wants to play. Watch it, nerd! Swing and a miss. Somebody order a knuckle sandwich? Watch it, nerd! I love you, Mr. Bat. Here I go. I love you, Mr. Bat. Watch it, nerd! Hey, show some respect! Big trouble! Baby, bye-bye.
Mr. Bat wants to play. Cool it. Baby, bye-bye. Hey, show some respect. Mr. Bat says hi. Hey, show some respect. Oh my gosh. Home run!
Evet arkadaşlar, Bibi ile dostluk maçı oynayacağız. Hadi bakalım. Savaş topu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz arkadaşlar. İlk defa böyle bir oyun sergiliyoruz. Nop Furkan var. Semih Usta var. Ege Korkmaz var. Türk Kuzey var. Bir de Davut Özdemir TR var. Hadi bakalım Nop Furkan.
Somebody order a knuckle sandwich?
Evet, maç nasıl sonuçlanacak bilmiyoruz arkadaşlar. Maç nasıl sonuçlanacak bilmiyoruz. O yüzden şimdi maçın sonuçlanma anını bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, karşı taraf bayağı güçlü arkadaşlar. Karşı taraf gerçekten çok güçlü. Şimdi.
Cool it.
Evet, onu aldık. Of, çok fena gittik arkadaşlar. Evet, yani Bibi ile herhalde maç oynanmıyor galiba arkadaşlar.
Order a knuckle sandwich?
Gördüğünüz gibi Bibi ile maç oynanmıyor arkadaşlar. Maalesef maç oynanmıyor ama takım arkadaşlarımız güçlü olduğu için bir gol atabilirler. Evet, top geri geldi. Haydi bakalım arkadaşlar, ne yaptın? Topun üzerinden niye zıpladın?
Let's play.
Evet, onu aldım. Haydi bakalım arkadaşlar.
You made a big mistake.
Evet.
BB, bye.
Güzel bir hareketti ama olmadı arkadaşlar. Şimdi tekrar kaleye dönüyoruz. Bekleme süremiz doldu. Evet. Güzel. Güzel bir eğlenceli bir şey oluyor ama hadi bakalım. Of of, kalemiz yıkıldı ya. Kalemiz yıkıldı ya. Yıkılıyor. Kalemiz yıkılıyor.
Watch it, nerd!
Evet, kalemiz yıkılıyor. Kalemiz yıkılıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten çok kötü bir oyun sergiliyoruz. Maalesef arkadaşlar. Evet, gol geldi. Türk Kuzey gol attı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi performans sıfır arkadaşlar. Evet, dostluk maçı devam ediyor arkadaşlar. Nob Furkan, Davut Özdemir, Semih Usta, Ege Korkmaz, Türk Kuzey. Haydi bakalım, bir kişi kaldı. Evet, şimdi siz misiniz? Bakalım bakalım bakalım. Evet, güzel bir hareket, süper. Top karşı kaleye kadar gitti. Bu da demek oluyor ki karşı kaleye kadar gidebildiysek biz de gidebiliriz. Biz de gidebiliriz. Evet, yapma ya. Hadi ya. Bunu bari vermeyelim arkadaşlar. Bu maçı bari vermeyelim arkadaşlar. Süpersiniz. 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 Süper. Süper. Arkadaşlar niye geride oynuyorsunuz? Hep öne geçin arkadaşlar. Süper. Bak güzel. Niye geride oynuyorsunuz arkadaşlar? Hep önde oynayın ya. Haydi gidelim dostluk maçına gidelim. Evet. Kale boş, çek işte. Kale boş. Kale boş, çek işte. Lan çek. Süpersin Davut Özden. Harikasın. Harikasın. Bunu başarabildiysek diğerlerini de başarabiliriz arkadaşlar. Diğerlerini de başarabiliriz arkadaşlar.
Evet, diğerlerini de başarabiliriz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Haydi cidelum, haydi haydi cidelum. Yapma ya, o kimdi ya? Hadi nop, nop, nasıl oluyor o ya? O ne? O karakterin ismi ne öyle ya? Evet. Bu karakterin ismi ne arkadaşlar ya? O. Çek bir tane, vur. Top boşta. Çek zımbayı. Çekebilirsin, yapabilirsin. Haydi. Evet, yendik arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın. Yendik, yendik. Yendik, süper. Teşekkürler arkadaşlar. Güzel bir dostluk maçı oldu. Geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, görüşürüz.